Uf, Aras kargoyu ye. Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras kargo.
Ölümden dönen ben.
Amına koyayım, nereye sıkıyorsun temiz?
Yine sonuncu, yine.
Yeter lan. Aras Kork aç kapıyı.
Of. Götüyle karşıladı.
5 can 5 can.
Yine sonuncu.
Susmuyor bir yer, sıkacağım.
Helal.
Her yerden ses geliyor.
Gel benimle bak, gösteriyorum ne yapacağımızı. Gel bir.
Şimdi Reyna ezik.
Olduğun yerde dur. Kaçmak yok.
Herkes Reyna ezik desin.
Ezik Reyna.
Bir oyun başlattık, okey dedin. Sözünü tut şimdi, yerinde sabit dur.
Reyna.
Ezik Reyna Notork.
Kardeşim.
Ben de
Dur dur dur, yerine dur.
Adamlara ezik Reyna diyor.
<laughs>
Ağzına vermediği bir kural yoktu. Ezik diyebilirsin. Ağzına vermediği bir kuralı sen ekledin.
Ben böyle ben bu şartlar altında bu karaktersizle bir oyun içinde olmam, kusura bakma.
Bu ağlayacaksa böyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki takipçim geldi bugün. Ezik Sizsiniz 3'ü çekeceğiz. Spike hücum tabii ki yine bildiğiniz gibi. Ezik Sizsiniz 3. Bakalım neler olacak. Şu an başlattım videoyu. Başlat sen de oyunu.
Tamam.
İstiyorsanız tanıtın kendinizi.
Selam arkadaşlar, ben Ali İyice
Kaç yaşındasın anlat.
Kaç yaşındayım? 7,5.
7,5. Bayağı büyüksün sen ya.
3 yaşındayım.
<laughs> Yok yok.
Ben şeytan olacağım.
Beyler, şu Nezi adlı oyuncu var ya. Onun bir etiketine bakın. Hangi bayan ismi aklınıza geliyor sayın beyler?
Ne diyor?
Ne alakalı?
Kimin etiketi?
Kardeşim sen ne alaka diye sorma.
Nezikim kardeşim sen. Nezikim.
Kim olduğunu gayet iyi biliyor Reyna.
Gözükmüyor ki bizde, ismi kapalı.
Etiket etiket. Ha.
Gözükmüyor, etiket de gözükmüyor bende.
Kapatmış ismini, tamam kapatmış.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar size bir şey soracağım şimdi.
Sor.
Tamam.
E, Y ve S harfleri yan yana geldiğinizde sizin aklınıza ilk ne geliyor?
Ace.
Ey.
Ace Ace.
Bana eski.
Bana da.
Hı?
Ben bayan ismi diye soruyorum sadece.
Al işte.
Bu işte Reyna böyle bir sapık.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Anladın mı?
Küçük bir oyun oynayacağız.
Ege Aslan.
Her round bitiminde bak
Oynayalım aslan kardeşim.
Ege çok.
oynayacağız oynayacağız. Çok güzel olacak bak. Her round bitiminde skor tablosunda en altta olan kişiye herkes ezik diyecek, olur mu?
Oynayalım söyle.
Tamam, kabul.
Olur.
Tamam mı? Bak herkes kabul et.
Tamam ben.
Biraz hızlı oldu.
Ne yapıyoruz en altta olanı?
Ezik mi?
Ezik falan diyeceğiz.
Ha, anladım, şey yapacağız yani, anladım.
Amına koyayım, yanlışlıkla öldüm ya.
Yoksa ezik sen mi olacaksın? Yok lan Reyna.
Uy, ben geldim. Tuttum. Ben en alt, ben 3. sıradayım.
Beyler benim bir asistim var. Ben nasıl en alttayım? Anasını sikerim böyle oyun.
Benim de bir tane asistim var.
Arkamda arkamda.
Ama ben üçüncü.
Aman
SC'de 45 vurdum, belki alırsın.
Dash dash dash.
Ege birisi ikincisi.
Reyna en altta olmayı garantiledi. Şimdi onun annesine bir şey mi yapacağız? Bu mu bu mu gerek?
Yok yok, annesine <laughs> falan sövmeyeceğiz. Sadece ezik falan diyeceğiz.
Ha.
Bir adamı biraz şey yapacağız. Aşağılayacağız.
Yo, ben niye ezik diyeyim ama bence araya alalım, ağzına verelim.
Yok yok.
Zıplayalım.
<laughs>
Yo, verelim ağzına.
Aldın ele.
Şu an bir
Ya kardeşim ney vereceksin sen? Bamya mı vereceksin amına koyayım? Ben şöyle mal mal hayallerin peşine girme dur.
Ben göstereceğim nasıl yapacağımızı göstereceğim ben. Sus, senin namusun olacak.
Kavga var, dövüş var. Enti enti.
<laughs>
Ege ölür.
Phoenix şimdi gel benimle.
Ege ölür.
Bak şimdi bu Nezi en son bu salak.
Helal.
Bak gel şimdi, gel gel Phoenix gel benimle, bak gösteriyorum ne yapacağımızı.
Aa!
Gel benimle.
Şimdi Reyna ezik.
Olduğun yerde dur. Kaçmak yok.
Herkes Reyna ezik desin.
Ezik Reyna.
Bir oyun başlattık, okey dedin. Sözünü tut şimdi, yerinde sabit dur.
Ezik Reyna not
Kardeşim adamlara ezik Reyna diyor.
Dur dur dur, yerine dur. <laughs>
Ağzına verme diye bir kural yoktu. Ezik diyebilirsin. Ağzına verme diye bir kuralı sen ekledin.
Bu şartlar altında bu karaktersizle bir oyun içinde olmam, kusura bakma.
Bu ağlayacaksa böyle.
55 yedi Jet.
Sözünde durmadım. Hiç umurumda olmadı.
Yo ben durdum kardeşim. Ezik mezik dediler bana.
Yok yok, durdu. Ezik dedik ona.
Oğlum bunlar gelmiş ya.
Aa ya oğlum. En sonuncuyum ya.
Enti enti. Aha bak, ezik sen oldun.
Şimdi bu Cypher mı ezik oldu?
Şu an bu tur Cypher ezik oldu.
Cypher gel buraya şimdi, olduğun yerde dur Cypher. Bak Phoenix
Cypher ne ezik adamsın amına koyayım Cypher ya.
Ezik
Ne kolsuz
Cypher olduğun yerde dur.
ya.
adamsın. Kolunu da.
Bak şimdi hop, al kafana, al suratına. Gel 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 gel. Oh. Heh, aferin Phoenix, zıpla.
Ya bu adamın zevk alma şekline baksanıza kardeşim.
Senden öğrendim. Senden öğrendim.
Bir de bana
Bunu ne
Alınma
diyor adam
yapacağım?
sakın.
Aptal geri.
ağzına alacağız falan diyor. Tövbe tövbe estağfurullah.
Bunu senden öğrendim ben. Bu sefer beni
Cypher bir adam vur artık amına koyayım. Harbiden bir adam vur da sonuncu olma artık.
B'de Reyna.
Yine ben
<laughs> Bu ne kanka?
Hadi yine Cypher'a giriyoruz.
Ah be.
Ya Cypher.
Reyna'yı bulamaz çünkü Reyna oyunun içinde yok.
Yo ben oyundayım.
Hadi Cypher dur olduğun yerde.
<laughs> Dur ya.
Oh.
Yazık amına. Cypher mikrofon açsana.
Ben de zaten mikrofonu çıkıyor.
Yok yok, onlar duymuyor şu an.
Cypher mikrofon aç.
Ezik isterse açar, isterse açmaz.
Beyler maçı vereceğiz. Bu olmaz ki böyle.
Yok yok, aldık.
Bu sefer sonuncu değilim.
Aha, şimdi Reis'e geldi sıra.
Aha. Ekim oğluna geldi.
Reis dur bakayım. Reis dur.
Ya bu Reis'in ağzına bekle dur. Ben bunun ağzına şey vereceğim.
Reis kaçma kaçma. <laughs>
Dur bu kaçıyor, bu durmuyor.
<laughs>
Bu kaçıyor, ne olacak bu?
Kovala kovala.
Ya bu böyle niye böyle ağlıyor, bu kaçıyor bu. Gel lan buraya.
Tövbe tövbe.
Mızıkçılık, ya mızıkçılık yapmasana kardeşim.
Hop.
Ağzına dolayacağım ben kobrayı. Niye, nereye kaçıyorsun?
<laughs>
Sen
Kanka bakın bana.
Tövbe tövbe.
yapamazsın kardeşim. Sen oyunu bozuyorsun.
Tamam yapmıyorum. Ben yapmıyorum. Phoenix zencisi yapacak. Ben yapamam zaten. Zenci, Phoenix zencisi yapar. Onun zenci zaten kocaman böyle. Bak kardeşim görüyor musun mızıkçı diyen adamı? Böyle her oyunda böyle amına.
Ya bu Reyna başlasın.
Geçen gün Forest gördük kanka. Geçen gün Forest girdik. Bu öldü diye bana suç atıyor ama ki oynamayı bile bilmiyor. Gelin comeback at.
Ya gruptan konuşsan haberin olmak var o.
Aldık maçı, aldık. Bak ateş topunu izleyin.
Sikerim grubu. Çıkacağım gruptan şimdi. Çıkıyorum.
Tamam ben sonuncuyum adam.
Küçük bir ping girdi. 240 ne? Yat oğlum aşağı.
Kaçıyor.
Ya Eren boş yapma kardeşim.
Kaç kaç kaç, bu tur ezik sensin Cypher.
Ya Cypher.
<laughs>
Sen niye adam vuramıyorsun oğlum? Gelin böyle full Cypher. Böyle Cypher'ın eli olsun gelin. Cypher elindekini versene bir kanka, çok güzel.
Hayır vermeyeceğim.
Ben verdim zaten işte vermez.
Arkadaşımdan aldım.
Ha vay amına koyayım cincisi.
Arkadaşından almış, vermiyor.
Neyse dur gel Cypher. Sana adam vurduralım o. Bak vur, 114 vurdum. 114 vurdum, koş onu vur.
Nerede? Kestim.
Helal. Vurdu vurdu.
Kestim.
Ya Eren konuşsan niye konuşmuyorsun?
Konuşuyorum işte mal maymun.
Tekneye gidiyorum. Orada da iki kişi var ağzını.
Oo, uf Aras Kargo'yu ye. Aynen kardeşim aç kapıyı Aras Kargo.
Ölümden dönen ben.
Buna koyayım nereye smoke et?
Yine sonuncuyum. Yine
Yeter lan. Aras Kargo aç kapıyı.
Of. Götüyle kaçırdı.
5 can 5 can.
sonuncuyum.
Götünden yedi.
Aras Kargo aç kapıyı.
Oğlum yine sonuncuyum. Neyse bir kilim var en azından.
Aras Kargo aç kapıyı.
Ya Ayaz.
Efendim.
Ayaz sen yine sonuncusun bak.
Ne gibi?
<laughs>
Ta ki Reis'de 0 final'lar.
Harbi ay, hep skorlar aynı Raze'le.
Ya Eren gruptan konuşsana.
Niye? Al tanım. Ya arkadaşlar bu tanımadığım adamları gruba çekiyor, konuşun diyor. Sikecek beni, tecavüz edecek, bana yardım edin ya.
Ne yapar?
Yani ne yapak abi?
Ne yapak mı? Domal.
Oha.
Ne oluyor lan?
99 yedi Raze.
Ece ele alacağım ha.
Ace atayım mı lan? Ace atayım mı lan?
Tamam sus sus sus, ele alacağım.
Ne sonu?
Sen anca başını alırsın.
Ne son gibi?
Sen bu eli al bir de gel beni al Reyna.
Aldı.
Reyna bu elin ancak başını alır.
Bu ele alın.
Başını ve başını, sadece başını alır.
Böyle alın.
Reyna'dan bir halt olmaz. Reyna anca açsın ultiyi otursun beklesin. Bak gerizekalı. Ulti açmış. Adam orada spike yerleştirmiş, o ultiyle oynuyor bak. Bak şimdi zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Elinde gerizekalı, elinde bıçak. Ah, olacağı buydu.
Enti enti enti.
Mal bu. Yani ben mal gördüm, böyle Reyna gibisini görmedim. Gerçekten ciddi söylüyorum. Al ultiyi açtı öyle zıplaya zıplaya. Vallahi salak mal.
Susmuyor bir ya, sikeceğim.
Helal.
Her yerden ses geliyor.
Ege. Kazan. Kaybettik bu oyunu.
Eren ayıp ediyor sana.
Enti enti. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Oğlum
Onun bokunu çekmeyecekler.
Kankalar.
en fazla en altta ben oldum.
Bu video güzel oldu ya bu sefer. <laughs> O iki çocuk güzel trollediler ya.
Eh yine birinci benim.
Skor tablosu. Ben bu arada Phoenix oynamıyorum. Ben Raze main'im de bizim gruptaki çocuk Raze alıyor diye ben Phoenix aldım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir.
Ve 2 killim.
Şu an videoyu kapatacağım. Var mı bir şey de eklemek istediğiniz, demek istediğiniz? Güzel maçtı bayağı.
Benim var.
Söyle.
Böyle oyun adaletsizlikten böyle sıçarım.
<laughs>
Cidden diyecek demiyorum bu ya.
Senin demek istediğin var mı Ege?
<laughs> Neyi bulaydım? Neyi bulaydım kardeşim?
<laughs> Bu saatten sonra demek istediğim bir şey yok kesinlikle.
Neyi bulaydım? Neyi bulaydım? Neyi bulaydım?
Ben teşekkür ederim ikinize de bugün benle bu videoyu çektiğiniz için. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım takipçiler beğenecek mi bu videoyu? Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı tabii ki de unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bol bol su için. Bay bay.